The base Thank you できたできたできたできたでた you 94 konuşacak ha. Onun adı mis yeter. derdi fönlü saçları. Birazcık yüz verirsen hemen ister astarı. Beyni ağırlık yapar, kullanmıyor ablası. Boşa oksijen tüketir, yok kimseye faydası. Bütün gün hep boş gezer, hiçbir işe yaramaz. Makyajını yapmamışsa aynalara bakamaz. Her lafında para der ama sayı sayamaz. Bize bu mandal yürek para ile satılmaz. Emsi bir rahmış, çilekeş kankam. Sırtımı dayarım, arkadaşlarım kam sağlam. Tamam. Tabi tabi dayan. Hepsi bir atmış silah kaç burada silamaz. Doktor bulduk düğmeye basıyor şarkı başlasın ortam kopuyor. Row row -ro gönder şarkıyı. Ho ho. Ne? Tasmam elimde. Susun şimdi sinema su 94 konuşacak Onun adı misyeten derdi fönlü saçları Birazcık yüz verirsen hemen ister astarı Beyni ağırlık yapar kullanmıyor Asus'u şimdi sinemasyon 94 konuşacak Onun adı mis yeter, derdi fönlü saçları. Birazcık yüz verirsen hemen ister astarı. Beyni ağırlık yapar, kullanmıyor ablası. Boşa oksijen tüketir, yok kimseye faydası. Bütün gün hep boş gezer, hiçbir işe yaramaz. Makyajını yapmamışsa aynalara bakamaz. Her lafında para der ama sayı sayamaz. Bize bu mangal yürek para ile satılmaz. MC bir rahmış, çilekeş kankam sırtımı dayarım arkam sağlam tabi tabi dayan hepsi bir atmış silahkaş burada silahmaz doktor bulduk düğmeye basıyor şarkı başlasın ortam kopuyor rov rov gönder şarkıyı ho ho ne? <laughs> Tasmam elimde, keyfim yerimde.